Ağrı Doğubayazıt Hasankeyf Mahallesi'nden e, gördüğünüz gibi şu anda yol yapım çalışmaları devam ediyor. Şöyle görüyorsunuz. Hasankeyf Mahallesi'nde nereden bozuk yollar varsa yavaş yavaş e, her taraf yapılıyor. Şöyle görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, e, şu anda buradaki yollar bozuktur. Biz şu anda yapıyoruz kışın millet sıkıntı yaşamasın diye ve şu anda e, yapılmaya devam ediyor. Şöyle görüyorsunuz.